Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Organ ve doku bağışı nasıl yapılır? Organ bağışı, kişinin hayatta iken, kendi özgür iradesiyle, organlarının bir kısmını veya tamamını, ölümünden sonra, başka hastaların tedavisinde kullanılmak üzere, vasiyet etmesidir. on sekiz yaşını aşmış, akli dengesi yerinde olan herkes, organ bağışında bulunabilir. Bağış için kişi, sağlık müdürlüklerine, yetkilendirilmiş özel ve devlet hastanelerine, üniversite hastanelerine ya da sağlık ocaklarına başvurabilir. Organ bağışları, Sağlık Bakanlığı'nın bilgi sistemi üzerinden, online olarak, organ nakli koordinatörü, organ bağış sorumlusu tarafından alınıp, sisteme kaydedilir. Ayrıca, bu sistem üzerinden, doldurulan bölümlerin, kağıt olarak çıktısı alınıp, organ bağışlayan kişinin, imzası alınır ve, organ bağış kartı doldurularak, kişiye verilir. İşlem süresi, beş ila on dakikadır. Organ bağışı yapılmış olsa bile, her ölümden sonra, organ nakli, mümkün değildir. Örneğin, kişi evde, sokakta, acil serviste veya hastanelerin herhangi bir servisinde ölmüş ise, organları kullanılamaz. Yalnızca yoğun bakım ünitelerinde, solunum cihazına bağlı olarak ölen, yani, beyin ölümü gerçekleşen kişilerin, organları nakledilebilir. Beyin ölümünde, beyin fonksiyonları tamamen kaybedildiği için, geri dönüşü yoktur, tam ve kesin olarak, ölüm gerçekleşmiştir. Bu durum, bitkisel hayatta, karıştırılmamalıdır. Beyin ölümü teşhisi konulabilmesi için, bir takım testlerin, uygulanma zorunluluğu vardır. Bu testlerin sonucunda, alanında uzman, iki hekim tarafından, beyin ölümü gerçekleşip gerçekleşmediği kararına varılır, daha sonra, bu karar, aileye bildirilir. Organ bağış kartı, olup olmadığına bakılmaksızın, beyin ölümü gelişmiş tüm vakaların, aileleri ile, mutlaka görüşülür. Bu görüşme, organ nakil koordinatörü tarafından gerçekleştirilir. Aile onayı olmadan, hiç kimsenin organları, alınamaz ve kullanılamaz.
Organ bağışında bulunmak isteyen kişiler, kalp, kornea, tendon, karaciğer, ince bağırsak, yüz ve saçlı deri, böbrek, kemik, ekstremite, kol, bacak, pankreas, kas dokusu, üst solunum, akciğer, kıkırdak, üst sindirim yolları, deri, uterus, rahim gibi organlarını bağışlayabilmektedirler. Nakil işlemleri, Sağlık Bakanlığı bünyesinde, Ulusal Koordinasyon Sistemi tarafından yürütülür ve yapılan tüm işlemler, kayıt altına alınıp belgelenir. Organ dağıtımı, ulusal bekleme listelerinde, kaydı olanlar arasından, öncelikle, tıbbi aciliyeti olan hastalar olmak üzere, kan ve doku grubu uyumuna göre yapılır. Din, dil, ırk, cinsiyet, zengin veya fakir ayrımı gözetilmez. Alıcı ve vericinin kimlik bilgileri, ailelerin izni olmadan, açıklanamaz. Gizli kalması, kanunen esastır. Yaşın ileri olması, kronik bir hastalığın bulunması, alkol veya sigara içiliyor olması ve benzeri nedenler, organ bağışı yapılmasına engel değildir. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu, organ bağışını, insanın insana yapabileceği en büyük yardım olarak tanımlanmıştır. altı Mart bin dokuz yüz seksen tarih ve üç yüz doksan altı sayılı kararı ile, organ naklinin caiz olduğunu bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de, Maide suresi otuz ikinci ayette, kim, bir kimseye hayat verirse, o, sanki bütün insanlara, hayat vermişçesine, sevap kazanır, diye buyurulmuştur. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarih ve iki bin iki yüz otuz sekiz sayılı kanunla, organ bağışının, yasal boyutu belirtilmiştir. Buna göre, madde altı on sekiz yaşını doldurmuş ve mümeyyiz olan her kişiden, organ ve doku alınabilmesi için, vericinin en az, iki tanık huzurunda, açık, bilinçli ve tesirden uzak olarak, önceden verilmiş, yazılı ve imtiyazlı veya, en az, iki tanık huzurunda, sözlü olarak beyan edip, imzaladığı tutanağı, bir hekim tarafından, onaylanması zorunludur. Madde on dört, bir kimse, sağlığında, vücudunun tamamını veya dokularını, tedavi, teşhis, bilimsel amaçlar için bırakıldığını, resmi ya da yazılı bir vasiyetle, belirtmemiş veya iki tanık huzurunda, açıklanmamış ise, sıra ile, eşi, reşit çocukları, ana veya babası veya kardeşlerinden birisinin, bunlar yoksa, yanında bulunan herhangi bir yakınının, muvaffakiyeti ile, ölüden, organ ve doku alınabilir. Organ ve doku bağışında bulunan vatandaşlar, tıbbi ölümleri gerçekleştikten sonra, bağışlayacakları organ ve doku bilgilerini, e-devlet kapısı üzerinden, görüntüleyebilir ve herhangi bir sebepten dolayı, organ ve doku bağışından vazgeçmek isteyen vatandaşlar, iptal işlemlerini, e-devlet kapısı üzerinden, gerçekleştirebilmektedirler. E-Devlet kapısı üzerinden, bağışlayacakları organ ve doku bilgilerinizi, görüntüleyebilmek için veya organ ve doku bağışı iptali yapabilmek için, e-devlet kapısının kayıtlı kullanıcısı olmak veya e-imza sahibi olmak gerekmektedir.
E-Devlet kapısı kullanıcısı olmak için, en yakın P T T merkezlerine gidilerek, e-devlet şifresi almak yeterlidir. E-Devlet şifreniz ile birlikte, w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresine giriş yaptıktan sonra, arama yerine, organ ve doku bağışı, sorgulama ve iptali, yazıp, karşınıza gelen ekrandaki linki tıkladığınızda, açılan sayfadan, tıbbi ölümünüz gerçekleştikten sonra, bağışlayacağınız organ ve dokularınızı görüntüleyebilir ve bağışınızı iptal edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için, yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.